Eleman sayısı doğal sayı ile ifade edilebilen kümeye sonlu küme, eleman sayısı doğal sayı ile ifade edilemeyen küme ise sonsuz küme denir arkadaşlar. Sonsuz kümenin eleman sayısını bilmiyoruz. Bakın adı üstünde sonsuz. Diğer kümenin eleman sayısını biliyoruz. Atıyorum beş tane, on tane, yirmi tane diyebiliyoruz. Yukarıdaki kümelerden hangisi ya da hangileri sonsuz kümedir? Şimdi A kümesine bakalım. A kümesi ne diyor arkadaşlar? X öyle ki üçten büyük ve elemandır pozitif tam sayılar diyor. üçten büyük ne var bakın? dört var, beş var pozitif tam sayı dediği için altı var, yedi var. Bir sonu yok. Ekstra bir daha kısıt yok. O zaman ne yaparım? Sonsuza kadar giderim. İşte bu nedir arkadaşlar? Sonsuz kümedir. B'ye bakalım. X öyle ki bir ile dört aralığında ve x elemandır reel sayılar diyor. Bakın B kümesine baktığımız zaman bir ile dört arasında arkadaşlar sonsuz tane reel sayı vardır. Burada reel sayı ifadesine dikkat edin. Mesela atıyorum bir virgül sıfır bir. Tamam mı? Şöyle virgül eleman virgül olarak bir virgül bir nokta diyelim hadi. bir nokta sıfır sıfır bir, bir nokta sıfır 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 bir sonsuz tane eleman sığdırabilirsiniz. Ne zaman? Reel sayı dediği zaman. bir ve iki ne oldu bakın? Sonsuz küme belirtti. C şıkkı zaten dikkat ederseniz sonsuz işaretlerini bırakmış. Hem sağında hem solunda sonsuza doğru gidiyor her iki taraftan da. C kümesi de sonsuz kümedir diyoruz. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi sonlu küme belirtir? Diyor ki A şıkkı, daha doğrusu A kümesi A eşittir X öyle ki X on dokuzdan küçük ve X ne diyor? Elemandır tam sayılar kümesi. Arkadaşlar on dokuz, on sekiz, on yedi gider. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört sonsuza kadar gider. Bu sonsuz kümedir diyoruz. Evet. Şimdi gelelim B'ye. B kümesi demiş ki bize X öyle ki eksi üçten büyük doğal sayılar. Bakın eksi üçten büyük doğal sayılar nereden başlar? Sıfırdan başlar. Sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç devam eder sonsuza kadar. Demek ki B kümesi de sonsuz kümedir. C'ye bakalım. C kümesi diyor ki X öyle ki eksi üç ile dört aralığında ve elemandır tam sayılar kümesi. Bakın tam sayılar olduğu için eksi üç ve dört aralığında ne vardır? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç vardır. Doğru mu? Sonlu bir kümedir. Eleman sayısı bellidir bunun. Eleman sayısı kaç? altı. Sonlu bir kümedir dedik. D'ye bakalım. D kümesine bakalım. X beşten büyük eşit diyor ve X elemandır doğal sayılar. Arkadaşlar beşten başlar. beş, altı, yedi sonsuza kadar gider bu D kümesi.
Ve E kümesi diyor ki eksi on üçten büyük ne diyor? Pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar dediği için birden başlayacak. bir, iki, üç ta ki nereye kadar? Sonsuza kadar gider diyoruz. Anlaşıldı mı? Sonlu küme belli e, eleman sayısı belirlidir, nettir. Ama sonsuz kümenin eleman sayısı adı üstünde sonsuzdur, bilmiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sonsuz küme belirtir? Bakın sonsuz küme. Eksi beş ile on üç aralığında ve x elemandır doğal sayılar kümesi diyor. Bakın pozitif doğal sayılar kümesi diyor. Nerede? A kümesinde. Nedir bunun elemanları? Pozitif doğal sayılar dediği için birden başlar. bir, iki, üç devam ediyor. Nereye kadar arkadaşlar? on ikiye kadar. Neden? Çünkü burada bir şart var. on üçten küçük olacak diyor. B'ye bakalım. B kümesinde diyor ki x öyle ki x asal bir rakam. Bu kümede nedir bakın? Asal bir rakam nedir? iki, üç, beş ve yedidir asal rakamlarımız. Bu da sonlu bir küme. Buraya gelelim bakalım. X öyle ki x iki basamaklı yedinin katı olan doğal sayılar. yedinin katı olan iki basamaklı doğal sayılar. Nereden başlar? on dört, yirmi bir, devam eder, devam eder. En son nereye kadar gider? doksan sekize kadar gider bakın. yetmiş, doksan sekiz, evet. doksan sekize kadar olan sayılar. Bakın bunun da sayısı belli. D kümesi zaten belli. Bakın eleman sayısı kaç? altı. E'de bakın ne diyor? E kümesi x öyle ki üç ile bölünebilen pozitif tam sayılar. üç olur, altı olur, dokuz olur, on iki olur. Pozitif tabi sadece. Sonsuza kadar gider bakın. E şıkkı o zaman nedir? Sonsuz bir küme belirtir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sonsuz küme belirtir? S V S kırtasiyesindeki kitaplar, kitapların bir sayısı var değil mi? Sayacağız. Atıyorum beş bin tane kitap var. Bitti. Bahçedeki koyunlar saydık. İşte yüz tane koyunumuz var. Bakın sonlu. Belli bir sayısı var. Okulun otoparkındaki araçlar saydık. dört yüz tane araç var. Evimizdeki telefonlar saydık. beş tane telefon var. Bakın sayılıyor, bitiyor. Uzaydaki yıldızlar arkadaşlar, uzaydaki yıldızların sayısı sonsuzdur çünkü bilinmiyor. Aşağıdakilerden hangisi sonlu bir küme belirtir? A kümesinde diyor ki x öyle ki x çift asal sayı. Nedir arkadaşlar çift asal sayı? Sadece bir tanedir, o da ikidir. Sonlu bir küme belirtir. Direkt A şıkkında bulduk. Bakalım diğer sorulara. B şıkkında şöyle diyor. X öyle ki x asal bir sayı. Arkadaşlar asal bir sayı iki olur, üç olur, beş olur, yedi olur. Gider ta ki sonsuza kadar. Değil mi?
Gelelim C kümesine. X öyle ki eksi bir ile sıfır aralığında, bakın ne diyor, çok önemliydi burası. X elemandır reel sayı diyor. Burada arkadaşlar sıfır ile eksi bir aralığında sonsuz tane reel sayı vardır. Unutmayın. Sonsuz tane. Ne gibi? sıfır nokta sıfır bir atıyorum. sıfır nokta sıfır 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 bir. Bir sürü sayı koyabilirsiniz arkadaşlar. Reel sayı dediği için. Bunu unutmayın. Reel sayı gördüğünüz zaman sonsuz küme olduğunu unutmayın. Gelelim D şıkkına. D kümesi x öyle ki x tek sayı diyor. Bakın tek olduğunu belirtiyor sadece. bir, üç, beş, yedi sonsuza doğru gider. Eksi bir, eksi üç sonsuza doğru yine gider. E şıkkında şöyle diyor. X öyle ki x üçün katından bir fazla, k elemandır pozitif tam sayılar kümesi demiş. Ben k'ya bir verdiğim zaman bakın ne oldu? X elemanı dört oldu. K'ya ben iki verdiğim zaman ne olacaktır? yedi olacaktır. üç verdiğim zaman ne olacaktır? on olacaktır. Böyle devam edecek. Çünkü neden? K elemandır pozitif tam sayılar demiş. Sonsuza kadar gider. Kümemiz de sonsuza kadar gider arkadaşlar.